Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet, bugünkü sohbetimizin konusu çoraplar üzerinde mesh etme konusunda bir ek bilgi vardır. Çorap üzerine mesh olur mu olmaz mı? Şimdi bazıları diyor ki çoraplar üzerine mesh olur. Çoraplar üzerinde mesh olma bu hadisi bazıları şaz diyorlar, bazıları zayıf diyorlar, bazıları da munkata diyorlar. Yani senedinde bazıları da ki bu hadisi rivayet edenlerin sika zafiyeti olduğundan bu hadiste amel etmemişler. Ala kulli hal hadis şu: An Muğire bin Şube'te kâle tevadda Resulullah sellem ve mesaha alel cevrebeyni ve na'leyn. Evet. Bu hadis koya ahracehu Ebu Davud ve Tirmizi ve sahhahu. Muğire bin Şube Allah ondan razı olsun diyor Resulullah sellem buyurdu. Abdest, Rabbi Selam abdest aldı ve çorapları ile sandaletleri üzerine meshetti. Evet. Tirmizi bu hadisin hasen ve sahih olduğunu mesela söylemiştir. Hadis eleştirilmiş, eleştirilmiş ve zayıf bulmuşlar, bulunmuştur. Ebu Davud'a göre yine bu hadis zayıftır. Bu hadis belki böyledir. Mesler üzerine mesh ettiği ifade ediliyordu. Fakat o çorap olarak zannetmişler. Bazıları da bu hadis, evet, Ebu Musa el-Eş'ari Peygamberimizden göre nakletmiş, onun çorapları üzerine mesh ettiğini söylemiştir. Ala kulli hal diyor ki hadisin ravisi olan Ebu Kays hadisi mesleri üzerine mesh etti şeklinde rivayet eden sika ravilere muhalefet etmiştir. Dolayısıyla bu durumda hadis şaz olmaktadır ve şaz olan bir hadisle de amel edilmez. Biraz sonra geleceğiz ki müçtehitlerin verdiği hüküm ise cumhur ulema ittifaken kesinlikle yani çorap üzerine mesh edilmez. Ancak bazı alimler, bazı alimler bunu şart koşuyorlar. Diyorlar ki eğer o çorap bu şartlara haizse tamam. Bir, çoraba, çorap su çekmeyecek. İki, altı kilometre üzerine gezilecek, yırtılmayacak.
Evet. Ee, böyle birkaç tane şart vardır. Eğer bu şartlar, yani bir de daima ayakta olacak, yani o mesler, o çorap ayakta olacak. Bir de mesler çıkarırken nasıl o mesler böyle, ayakta, böyle duruyorsa, kabı olarak duruyorsa, o çorap da bu şekilde durması lazım. Eğer çorap hemen yan yatıyorsa, yani o çorap üzerine meshedilmez. Çünkü diyor ki çorap yani hani mes gibi mukavemeti olacak. Bu şartlara haiz olan bir çorap varsa tamam. Yoksa çorap üzerine kesinlikle ittifaken meshedilmez. İşte bazı alimler goya işte çorap üzerine meshedilir. Bunu söyledik. Fıkıh usulunda bilinen bir kural vardır. Diyor ki fiili olayları delil olarak kullanmak için o olayın geçtiği şartlar ve ilişkili olduğu konuları bilmek gerekir. Yani velev ki teslim etsek dese ki Peygamberimiz çorap üzerine meshetmişse hangi şartlarda, nasıl, hangi durumda? O şartları bilmek lazım. O şartları bilinmeden Efendimiz efendim çorap üzerine meshetmiş ve bu hadis delil getirenler çok büyük bir zafiyet düşerler. Mesela hadisi en çok ezberleyen dört mezhep arasında İmam Hanbel'dir. İmam Hanbel kesinlikle çorap üzerine mes edilmez. Maliki ve Şafiler diyorlar ki abdest ayetinin zahirine göre çorap üzerine kesinlikle mes caiz değildir. İmam-ı Azam da aynı bu görüştedir. Evet, imamlar çoraplar üzerine mes etmek hakkında Muğire'nin hadisiyle kesinlikle, yani bu, bu hadis Muğire nakletmiş ya, kesin imamlar bu hadise amel etmemişler. Yine diyor ki hadisi meselede esas alan mesler üzerine mes etmeye, yani aslına döndürürse, döndürürsek onunla amel edilebilir. Şöyle ki eğer o çoraplar meslerin vasfını taşıyorsa mesedilebilir. Taşımıyorsa mesedilmez. Nedir o, o vasıflar? O vasıflar mesela kesinlikle, yani mesela vasıflarını birkaç tane söyleyelim. Ee, mes edildiği zaman su çekmeyecek. Su içine girmeyecek. Yine o çorabın ayağı göstermeyecek. O çorap ayağı göstermeyecek. Bir de o çorap yani yere koyduğun zaman mes gibi duracak. Yani hemen yan yatmayacak. Ve yine o çorap en az altı kilometre yürü, yürümesi ve hiçbir zarar gelmemesi, yani yani yıpranmaması gerekiyor. Bu şartlara haizse o zaman olur. Mesela diyor ki burada Evet, ne diyor? Şöyle ki eğer çoraplar meslerin vasıflarını taşıyorsa onlar üzerine mesh etmeye cevaz veririz. Aksi halde eğer o şartlar taşımıyorsa kesinlikle caiz olamaz. İmam Ahmed bin Hanbel'in ve Ebu Hanife'nin iki öğrencisi olan Ebu Yusuf ve Ebu Muhammed görüşü kesin bu konudadır. Hanefi mezhebinde fetva bu yöndedir. Biz de diyoruz ki, deriz ki çoraplar kalın sık dokunmuş ve onlarla sürekli yürü, yürü, yürüdüğünde kolayca yırtılmıyorsa o zaman o mesler, evet, o, o çoraplar meslere kıyaslanır, yapılır. Yani üzerine mesler yapılır. Yoksa kesin bu şartlara haiz olmayan bir çorapın üzerine mes caiz değildir. Evet. Cumhur da bu konuda ittifak etmiş. Bakın şimdi. Diyor ki ittifakla kabul edilmiş olan bir diğer şart ve herhangi bir bağ olmaksızın çorabın ayağı bizzat kavraması ve düşmemesidir. Yani durmasıdır. Buna göre bu sayılan şartlar taşıyan çoraplar üzerine mesh etmek caizdir. Yani tamamen, yani çorap eğer tamamen mesh şartları taşıyorsa da mestir. Eğer o mesh şartları taşımıyorsa çorap üzerine mesh kesinlikle caiz değildir. Ne diyor? Şartlar taşımayan çorapların üzerine mesh etmek ise bütün müçtehid ulema, bütün imamlar ittifaken yani çorap üzerine mesh caiz değildir. Dolayısıyla bazıları işte efendim işte hadis vardır. E bu hadisin senedi nedir? Bu hadis zayıf mı? Hasen mi? Mütevatir mi? Munkata mı? Nedir? Ne neysidir? Yani bu işin ehline vermek lazım. Mesela her şeyin bir ehli olduğu gibi ilmin de bir ehli var. İlmin bir ehli olduğu gibi hadis usulünü bilen alimlerin, de, alimlerin işidir bu. Yani bu hadis yani dayanağı aslı nedir? Bu hadis yani mesela biz müçtehitler kadar biliyoruz. Hayır. E müçtehitler bu hadise amel etmemişler. Öyleyse biz de etmeyeceğiz. En son Bediüzzaman Hazretleri diyor ki dört mezhebin içtihadı size yeterdir. Başka içtihatlara kalkıp da kendini de başkaları da sapıtmayın, saptırmayın. Cenab-ı Hak bizi sapanan, saptıran, sapan saptıranlardan eylemesin. Evet. Yine üstadımız evet diyor ki tabi bu hapis, bu işkence, bu sıkıntı, bu binlerce iftira beni çok üzüyordu. Hatta çoğu zaman keşke ben hapiste kalsaydım, hiç dışarı çıkmasaydım. Benim için hapis dışarıdan daha iyiydi. Çünkü dışarıda ben çok sıkıntı, bana sıkıntı veriyorlardı. Ne kadar ne, ne çekmişse Allah bilir. Diyor ki hem kalbime geldi ki madem İmam-ı Azam gibi Madem İmam-ı Azam gibi azim-i müçtehidin hapis çekmiş ve İmam Ahmed bin Hanbel de gibi bir mücahidi ekbere Kur'an'ın bir tek meselesi için hapiste pek çok azap verilmiş ve şekva etmeyerek kemal-i sabır ile sebat çalışmış ve dini bir meselede hiç sükut etmemiş ve daima anlatmış ve söylemiş ve millete aydınlatmış ve pek çok imamlar ve alimler, evet, ve pek çok imamlar ve alimler sizlerden pek çok ziyade azap verildiği halde kemal-i sabır içinde şükredip sarsılmamışlar. Üstad diyor. Tabi onlar hepsi nedir? Üstadımız için bir tesellidir, bizim için de tesellidir elhamdülillah. Elbette sizler Kur'an'ın mütaaddit hakikatleri için pek büyük sevap ve kazanç aldığınız halde pek az zahmet çektiğinize binler teşekkür etmek borcumuzdur. Evet, zulmü beşer içinde bir cilve-i inayet-i Rabbaniye'ye kısaca beyan edeceğim Üstad diyor. Evet, elbette Üstad büyük zatlara büyük bir bela musibet vermiş. Ama o zatlar her belada balı bulmuşlar. Her belada teselli bulmuşlar. Her belada Cenab-ı Hakk'ın inayetini görmüşler. Onun için evet, onlar için hapishane medrese olmuştur. Ben yirmi yaşındayken tekrar ile derdim. Eski zamanda mağaralara çekilen ter, terkut dünyaları gibi, yani dünyayı terk eden insanlar gibi ahir ömrümde ben de bir mağaraya, bir dağa çekilip insanların hayat içtimaiyesinden çıkacağım. Allah Allah. Demek ki insan hayat içtimaiyede hizmet etmek çok güzel olduğu halde ama çok da sıkıntılıdır. Evet. Hem eski Harbi Ummi'de, Şark-ı Şimali'deki esaretimde karar vermiştim ki, Esad diyor, evet, karar vermiştim ki bundan sonra ömrümü mağaralarda geçireceğim, hayat-ı siyasiyeden ve hayat-ı içtimaiyeden sıyrılacağım. Artık karışmak yeter derken, böyle bir fikir, düşünce, yani derken birden diyor ki, inayet-i Rabbaniye hem adalet-i kaderiye, evet, tecelli ettiler. Kararımdan ve arzumdan çok ziyade hayırlı bir surette ihtiyarlığıma merhameten O mutasavvar, mutasavver mağaralarımı, yani o düşündüğüm o mağaraları bana ne, neye çevirdi? Hapishanelere çevirdi Allah Celle Celaluhu. Ve inzivalara çevirdi. Ve yalnızlık içinde çilehanelere ve tecridi mutlak menzillerine çevirdi. Üstad tek başına çok yaşamış. Ehli riyazet ve munzevilerin dağlardaki mağaralarının çok fevkinde Yusufiye medreseleri ve vaktimizi zayi etmemek için tecidhaneleri verdi Cenab-ı Hak. Üstad şikayet değil, şükrediyor. Bin bela musibet içinde binlerce o belayı bal gözüyle bakıyor. İman hakikatleri inkişaf etsin, benim için zindan bir medresedir. Hem mağara fayde-i uhreviyesini, hem hakaik-i imaniye ve Kur'aniyenin mücahidane hizmetini verdi. Mağara. Hatta ben azmetmiştim ki arkadaşlarımın beraatlerinden sonra bir suç gösterip bir suç gösterip hapiste kalacağım. Dedim ki hapiste kalayım fakat Hüsrev ve Feyzi gibi mücerretler, yani evli olmayanlar da benim yanımda kalsınlar ve beraber orada hizmet edelim. Allah Allah. Bir bahane ile insanlarla görüşmemek ve vaktimi lüzumsuz sohbetlerle tasannu yap yapmacık ve hutfuroşluk beğendirmek kendini ile geçirmemek için tecrit koğuşunda bulunacağım dedim. Fakat kaderi ilahi, ben böyle istedim. Fakat Allah'ın benim hakkımda kaderi ise kısmetimiz bizi başka çilehaneye sevk ettiler. El hayru fi mehtarallah. Hayır nedir? Allah'ın sana seçtiğidir. Allah senin için ne ihtiyar etmişse o senin için hayırdır. Sen kendi için yani e, seçtiğin gibi değil, sen ihtiyar ettiğin değil, Allah'ın senin için ihtiyar ettiğin şey senin için haklı, hayırlıdır. Diyor ki yine asa en tekrahu şey'en ve hayrun lekum. Bazen sen bir şey sevmiyorsun, o senin için daha hayırlıdır. Yani ben hapiste, yani ben hayat içtimaya girmek istemiyorum ve ben hapse girmek istemiyorum. Yani veyahut da ben işte şunu istiyorum. Bazen sen istediğin sen için hayırlı değildir. Sen istemediğin şey senin için daha hayırlıdır. İşte üstad da istediği şey zıttını bulmuş. Sonra diyor ki o benim için daha nedir? Daha hayırlıydı. Sırrıyla ihtiyarlığıma merhameten Cenab-ı Hak benim ihtiyarlığıma merhameten ve hizmet-i imaniyede daha ziyade çalıştırmak için ihtiyar ve kudretimizin haricinde bu üçüncü medrese Yusufiye'de vazife verildi. Yani hapiste kaldık. Beraber orada yazmaya, okumaya, insanlara faydalı olmaya çalıştık. Evet, inayet ilahiye ihtiyarlığıma merhameten kuvvetli ve gizli düşmanı bulunmayan gençliğime mahsus olan mağaralarımı hapishanenin tecridi munferid menzillerine çevirmesinde. Ben mağara isterken Allah mağarayı hapishaneye ve bir de tecrid, yani bugünkü tabirle yani nedir? Ee, evet, e, tecrid yani tek başına bir hapishane kalmak. Buna da ne diyor, ne diyordu, ne diyordular? Ee, evet. İşte yani bir koğuş sistemi var. Bir de tek tek sistem vardır. Tek tek sisteme atmışlar. Cenab-ı Hak o mağarayı hapishaneye çevirdi. Evet, ne diyor? Tecrid-i munferid menzillerine çevirmesinde üç hikmet ve hizmet-i nuriyeye üç ehemmiyeti faydası Cenab-ı Hak bana verdi. O üç tane ehemmiyeti fayda inşallah yarınki derste okuyacağız. Cenab-ı Hak bu dersleri okuyup, istifade edip ve teselli alıp ve bu tesellilerle beraber aşkla, şevkle Kur'an-ı hizmet bize nasip ve müyesser eylesin ve Kur'an-ı hizmeti bize evet şefaatçi eylesin. Bu hizmetten Cenab-ı Hak bizi ayırmasın. Son nefeste de iman ve Kur'an üzerine bizi huzuruna alsın. Lillahi Teala El Fatiha.